Amasra'da akşam ezanı. Şimdi çarşılar bayağı bir artık hareketlenecek. Özellikle kale kapısının olduğu yerler ve oradaki hediyelik eşya yerleri. Eylül'ün son iki gününe girerken artık yarın son günü. <coughs> Havada iyi, balık tutanlar akşam ezanı vakti. Bu akşamı da böylece geçirdiler. Biz de buralarda bu akşam dolaşmış olduk. Şuradan mı inelim, oradan, şuradan inelim. Evet. Daha öyle amfiden inelim. Gerçekten şurada bir oturma alanı. <coughs> Bir ilçede şurada bir müzik etkinliği, bir etkinlik yapılsa şu havada, şu havada. Of, tadına doyum olmaz. Çöller nerede, denizler nerede? Tertemiz hava. Tertemiz bir hava. Gerçekten harika bir atmosfer var. İnanılmaz bir ortam var Amasra'da. Evet, ezan okundu.